9 Kere Leyla. Neredesin Firuze, Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü ve Yedi Kocalı Hürmüz'le eğlenceli, bol müzikli ve en önemlisi kendine özgü diyebileceğimiz bir tarz yaratmış olan Ezel Akay, filmlerinde belli bir standart vaat eden yönetmenlerden. Bu yüzden Akay'ın 11 yıl sonra çektiği ilk uzun metraj kurmaca film olan 9 Kere Leyla duyurulduğunda heyecanla karşılandı. Buna bir de başrollerde Haluk Bilginer ve Demet Akbağ gibi iki usta oyuncunun yer alması eklenince bu heyecan daha da arttı. Tüm bunlar 9 Kere Leyla'nın izleyici nezdinde pozitif bir önyargı oluşturmasında zemin hazırladı. Gelin filmi hep beraber inceleyelim.
Adem. Adem.
Film, fragmanından ve güçlü oyuncu kadrosundan dolayı çok dikkat çekti. Ancak beklentiler geride kalıp film nihayet başladığında 9 Kere Leyla'nın bir araya getirdiği isimlerle elde ettiği bu krediyi harcaması çok uzun sürmüyor. Filmin ilk bloğu geride kaldığında son yıllarda sinemamıza musallat olan yerli komedilere yakın duran bir yapımın durduğu aşikar. Film, İbrani mitlerinde Adem'in günahkar olan ilk karısı ve şeytani bir figür olarak tasvir edilen, günümüzde ise erkek egemen düzene karşı başkaldırının sembollerinden biri haline gelen Lilith'in günümüz dünyası ve erkeklere dair yorumlarıyla başlıyor. Anlatısını da kadın erkek ilişkileri üzerine kuruyor. Hikayenin merkezine ise Demet Akbağ ve Haluk Bilginer'in canlandırdığı Leyla ile Adem çiftini koyuyor. Leyla'nın servetiyle gününü gün eden Adem, aşırı domestik karısından sıkıldığı için ayrılmak istiyor. Adem, Leyla ile birlikte görüştükleri evlilik terapisti Nergis yani Elçin Sangu ile birlikte olmaya başlıyor. Bu da Leyla'dan kurtulma motivasyonunu kuvvetlendiriyor. Adem'in Leyla'yı ayrılığa ikna etmekten umudu kesip cinayete yönelmesi filmdeki ilk müzikal sekansta gerçekleşirken 9 Kere Leyla'nın en elle tutulur yanı da karşımıza çıkmış oluyor. Adem'in bayıldığı anlarda bilinçaltındaki farklı yanlarıyla ve şarkılar yoluyla irtibat kurduğu anlar, filmi bugüne kadar pek çok örneğini gördüğümüz ucuz komedilerden ayıran belki de tek özelliği. Süresi 15 dakikayı aşmayacak bu müzikal parçaların dışındaki kısımsa çeşitli dalaverelerin, aksiliklerin birbirini izlediği yakın dönemin alışıldık yerli komedileri gibi ilerliyor.
Bu noktada devreye Fırat Tanış'ın hayat verdiği koleksiyoner Mahdum Aksaman giriyor. Soyundan geldiğini söylediği Lilith'e özel bir ilgisi olan Aksaman, bir müzayedede kaybettiği Lilith yazması nedeniyle Adem'le karşı karşıya geliyor. Adem yazmayı satmaya yanaşmayınca çareyi Adem'le Leyla çiftinin avukatı Haris ve Nergis'le işbirliği yapmakta buluyor. Ancak bu işbirliği de istediği gibi sonuçlanmıyor. Yazmayı elde etmek için Adem'le yaptığı pazarlık onu Leyla'yı öldürme girişimlerinin bir parçası haline getiriyor. Adem'in Leyla'yı öldürmek için planlar yapıp başarısız olması tekrar tekrar yaşanırken 9 kere Leyla'nın ilk seferinde bile etki yaratmayan şakaları da kendisini tekrarlayıp duruyor. Filmin kendisinin de komikten gülünce doğru hızlıca geçmesine neden olan bu manasız davranışlar silsilesinin arkasında karikatürize edilmiş erkeklerin olması, ancak filmdeki kadın karakterlerin de bundan çok da farklı olmayan davranışlar sergilemesi. Son olarak müzikal sekansların son anlara kadar sadece Adem karakterine ve Haluk Bilginer'e ayrılmasıysa filmin kusurlarını bir nebze olsun kapatan tek kozunu da efektif şekilde kullanmasının önüne geçiyor. Günün sonunda ortaya Ezel Akay'ın iyi kotarılmış işlerle dolu filmografisindeki en zayıf film çıkıyor.